Ee, Zac, Rakan, Camille bunun ağ babası hızlı savaşma mekaniklerinin. Ve Rift Rival sırasında, yani yedi on iki yaması sırasında oyun
Pedin veya Japone'nin bir ya da iki adım önde kalması demek bir anda ölümleri olabilir.
Elastik Sapan'ın menzilini biliyoruz.
Oo, bu arada Tolerant'tan sıçrayla güzel oyun. Bir de Stomage'de noktaya yaklaşınca ilk kanın sahibi Zeitnot olacak ve Supermassive ciddi miktarda hasar alsa bile hemen geriye doğru çekildi. Herhangi bir sihirdar büyüsü kullanılmadı. Thaldrin çok riskli pozisyonda bu noktada. Onu cezalandırabilirler ve sancak kombosunu yapamadan şimdi hemen bu alt koridordaki baskıyı biraz daha yan koridorlara yaymaları gerekecek oyunun o noktası gelmeden. Fakat Move burada yakalanan isim Stomage. Yengeçle beraber onu birbirine çarptırdıktan sonra sersemletmeyi başaracak. Bir de üzerinde tutuştur diyebiliriz. Bakalım Frozen burada yem olan isim olabilir. Stomage'den yine güzel bir baskın ve yani dört tane asistiyle beraber bir de orta...
Çok uzun süredir herhalde bu kadar ciddi bir jungle farkı görmemiştik. Ki hani söyleyeyim Stomage...
Oho, Thaldrin, Thaldrin tekrar yakalanan isim.
Ooo.
Bir de diğer taraftan Camille'in geldiğini göreceğiz. Bu noktada Fabulous kuleden iki vuruş tanklıyor ama çıkmayı başaran isim olacak. Diğer tarafta Thaldrin hala hayatta.
Bu sefer abarttılar yalnız.
Tolerant kendisini feda edip takım arkadaşlarını kurtarmak durumunda ve Move'dan ulti geldi ama sersemlemeyince tabii herhangi bir skor söz konusu değil.
Yalnız. Zayt. Yalnız piksel farkıyla kurtuldu.
Bakalım. Tolerant içeriye doğru devam ediyor Zeitnot. Şimdi ultisini de kullandı bu noktada. İki kişiyi havaya kaldırmayı başaracaklar. Pedin kendi ultisiyle biraz daha hayatta kalıyor. Sıçra onu hayatta tutmak için yeterli değil. Diğer taraftan Thaldrin'in geldiğini görüyoruz ama sancak kombosuyla hemen geriye doğru çekilen isim olacak. Bakalım iki kişinin birden sersemlemesi. Bu noktada Frozen sıçrasıyla çok çok agresif.
Oo!
Hayatta kalabilecek mi? ikide iki yaptıktan sonra Naru burada Frozen skorunu alıyor. Diğer tarafta Fabulous Move'un üzerine doğru devam ederken Naru Thaldrin'e hasar vermeyi tercih edecek. Tolerant içeriye doğru atılıyor. Thaldrin o skoru alabilir mi acaba diye bakıyorum ama henüz kombosu gelmiş değil. O da geriye doğru çekilmek için zorluyor. Diğer tarafta Fabulous üst koridora tekrar baskıyı kurmak istiyorlar. Stomage elastik sapanını gerdi fakat Move.
Biraz evvel görmüştü nasıl yapıldığını.
Aynen öyle. Diğer tarafta Taliyah'tan da güzel bir ulti geliyor. Zeitnot'un düştüğünü görebiliriz. Canı çok az ama burada Pedin ve Japone ikilisinin hasarı yeterli değil. Japone'nin üzerine bir de Fabulous'tan ulti gelecek ve bu noktada skorun sahibi Tolerant. Diğer tarafta Pedin'e hasar vermeye devam ediyorlar. Alt koridordan yaklaşan Frozen Move ve Thaldrin üçlüsü var.
Oo, birlikler geliyor.
Bakalım Move'un hala ultisinin olmadığını biliyoruz. Diğer tarafta Thaldrin'in afeti mevcut.
Zeitnot öldü.
Zeitnot son bir vuruşu bekliyor ve o vuruşu yapan isim Frozen olacak. Diğer tarafta ise olarak üst koridordaki o fark hala devam ediyor.
Yalnız şeyin başı belada şu anda. Fab Fabulous'un başı belada.
Acaba çıkabilecek mi? Sıçrasının olmadığını biliyoruz. O da hemen ultisini Thaldrin'in üzerinde kullandı. Diğer tarafta Move'un da ultisi geliyor. Fabulous sersemletecek. Asıl soru skor kimde kalıyor acaba ama hiç kimse de kalmıyor. Fabulous uzaklaşıp gidecek gibi. Hayır, Thaldrin
Nereye gidiyor?
Ama diğer tarafta var.
Sancak kombosuyla skoru alsa da öbür tarafta Fenerbahçe takımının bu baronu durdurması lazım. Sabitlenen isim Zeitnot olacak. Ultisinin de geldiğini görüyoruz Japone'nin. Diğer tarafta Zek pasifine dönüşmüş durumda. Naru sıçrayla dışarı doğru çıkıyor ve Thaldrin ışınlarını kullanıp bu takım savaşının gidişatını değiştirmek için yaklaştı. Zeitnot'un canı çok çok az. Üzerinde bir de ağır yara vardı yanlış görmediysem ve ikide iki yapan isim Frozen.
Oo, oo. Şimdi Baron. Tam Kalista'ya güveniyorsun ama ne yeterince hasarınız var ne de zamanınız var. Diğer tarafta daha iyisiyle paramparça. Bu maçın en kilit unsurlarından biriydi. Çok iyi oynadı mı?
Move'dan güzel bir ulti geldi.
Oo, müthiş.
Tam istediği hedef.
Müthiş.
Fenerbahçe takımı gayet iyi iş çıkartıyor gibi gözüküyor. Yani dakika yirmi üçte inhibitörü açmayı başaracaklar. Bu baron güçlendirmesi artı Move'un güzel hamlesiyle beraber ki ya evet altın farkı bu dakikada bu seviyede yani imkansız.
Tecrübesi. on bin.
Yani Naru şöyle bir kovalayacak. Diğer tarafta Zeitnot'un ultisiyle Tolerant'ı aldığını söyleyelim. Fabulous Move'un üzerinde ultisini kullandı. Stomage geliyor ama Pedant hemen geri çekilmeyi başaracak. Move'un üzerine çok yüksek miktarda hasar var. Pedant sıçrası olmadığını hatırlatalım ve bu noktada düşen ilk isim Fabulous.
Oo! Ne?
Stomage hemen geriye doğru çekiliyor.
Ya.
Şimdi Fenerbahçe ekibi tekrar bir savaş kovalıyor. Yani bu yine Zeitnot'un üzerinde ama bu sefer ultilere gerek bile kalmayabilir. İki kişiyi havaya zıplatmayı başarsa bile Tolerant sıçrayla geri çekilmek durumunda kalacak. Naru paketiyle birlikte o noktaya yaklaşıyor. En fazla minyonları temizleyebilir gibi gözüküyor o paketle.
Yalnız oyunu bitirebilirler Zeitnot yokken.
Bakalım üzerine Stomage de canının çok çok büyük miktarını kaybetti. Fenerbahçe ekibi yan koridor baskısı kurması gerekirken hiç umurlarında değil şu anda.
Zeitnot yokken çünkü bir an oyunu bitirebilir miyiz süper minyonla diye baktılar. Fakat ona pek gerek yok. Yani alt koridordan minyonları getirip ikinci bir inhibitör açmak ki zaten Frozen abi abi, abi ben oyunu şey kurallarına göre oynayalım deyip gidip minyon dalgasını getiriyor.
Çok daha mantıklı hamle. Kitaba sadık kalalım.
Aynen.
Yani şimdi
Ve kitap, kitabın en kritik noktalarından biri de alan kontrolü.
o Taliyah ultisi oraya gelecek.
Taliyah
Bakalım Stomage ve Naru içeriye doğru devam ediyorlar ama Naru sıçrayla hemen geriye doğru çekiliyor. Bu noktada Japon skorunu almayı başardılar. Fabulous'un canı çok az, o da Supermassive'den düşen ilk isim olacak. Zeitnot sıçrayla geriye doğru çekilirken Stomage elastik sapanla içeri girse bile burada pasifi onu kurtarmak için yeterli değil ve bu savaşın galibi yine Fenerbahçe takımı, oyunun bittiğini bile görebiliriz.
aradaki burada yalnız Supermassive yapması gerekeni ve en doğruyu yaptı. Burada savaşı zorlamak zorundaydılar. Çünkü bunun geri dönüşü yoktu. Ama aradaki altın farkı ve doğal olarak da eşya farkı o kadar büyük ki en doğru savaşı yapmış olmalarına rağmen kazanamadılar. Ama yapmaları gereken buydu. Sonuç alamadılar.
Ha şimdi ilk Nexus Kulesi'ni alıyorlar.
Ee, oyun bitti bitti.
Evet.
Yani bekleme yirmi saniye var Zeitnot'un gelişine. Burayı tutması imkansız.
on saniye Stomage.
Burada asıl sorun Naru skorunu alabilecekler mi ya da tolerans skorunu, bence bu olmalı. Bakalım Fabulous o noktaya doğru yaklaşıyor. Sersemletmeyi başardı ama Taldir'in afeti burada Tolerant'ın sonunu getiriyor. Diğer tarafta Naru da düşecek ve Fenerbahçe Supermassive karşısında ikinci maçta geri dönüşünü yapıp durumu bir bire getiriyor.
Zeitnot'tan da biraz e, ayıp bir hareket oldu. Maç daha bitmeden e, şeyi kapattı, ekranı kapattı. E, kazanmayı bildiğiniz gibi kaybetmeyi de bilmeniz lazım. Oyunu bırakmak, bunun galiba cezası var yalnız. Onu e, lig operasyonu e, tespit edecektir. E, işler iyi gitti, gittiği zaman